Of, ekonomi çok kötü gidiyor ya. Dolar, altın, euro ne varsa hepsi uçtu.
Ne yapalım kardeşim, hükümette biz mi varız? HDP'nin olduğu tarafı mı destekleseydi?
Türk milliyetçileri hukuksuz şekilde içeri alınmış.
Başkan Azerbaycan'da ya. %5 oyla yaptırım mı var? Ne yapalım biz? Rahat ol. Plana sadık kal.
Hüdapar ve yeniden Refah şeriat gelsin diyorlar.
Bizim bakanlığımız yok, bir şeyimiz yok kardeşim. Ne yapalım? Bu oyla bu kadar.
Aa, İçişleri Bakanı 3 tane Suriyelinin ayağının taşa takıldığını duyurdu.
İşte Sinan Oğan etkisi.
Oh, çok şükür ya. Bu hafta sıcaklıklar düşüyormuş.
Düşer tabii. Neden? Çünkü cehennemin kapıları kapalı. Evet, buradan Devlet Bey'e, Fatih Erbakan'a, Zekeriya Yapıcıoğlu'na, DSP Genel Başkanı'na, Çaycı Zeliha ablaya, şoförüm Hüsamettin Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Eleman eleman.
Ve Sinan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkes sağ olsun, var olsun.